Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bu aralar en çok mevzu bahis olan konulardan biri de ana arının yumurta atma düzeni. İşte ana arılarımız yumurtaya başladı. Ya da işte satın aldıkları ana arıları ilk yumurta testine tabi tuttukları zaman işte bunun aralarında delikler var, ara ara erkekler var. Bu arı, ana arı iyi mi kötü mü muhabbetleri. Şimdi ana arının yumurta performansını tam görebilmek için en az 6 çerçeve, 6-7 çerçeveye basan bir koloni gücündeki arı da iyice besleyip içeride beyazlatana kadar, çerçeve kemerlerini beyazlatana kadar besleyip besledikten sonra o arıya komple temel petek verip ya da komple kabarmış verip ana arının yumurta atım performansını ancak o şekilde alabiliyoruz. Bu dönemde özellikle de bal ve polen gelmesiyle kaynaklı, yani dengesizlik iklim koşulları kaynaklı olabilecek yumurta atım bozuklukları ana arının hem tam performansını göstermez hem de verimliliğini göstermez. Dolayısıyla dışarıdan, meradan dengesiz iklim kaynaklı polen ve nektar akışı gelen kolonilerde bizim komple temel petek vermediğimiz ya da kabarmış verip gözlemlemediğimiz kolonilerde bu tür delik deşik olması durumu gayet normaldir. Bu arının, ana arının hatası değildir ya da ana arının gerçek durumunu, yumurta atım performansını göstermez. Çünkü dışarıdan kovanın orta girişinden içeriye polen girdiği zaman en yakınına, genellikle en yakına depolanıyor. Dolayısıyla hem bu bal polen depolanırken bir de ana arının yumurta atımı olarak oralara boş bulduğu göre göze yumurtlaması bir görüntü itibarıyla insanlara yanıltabilir. Koloni ana arının koloni performansını görmek için iyice beslemek, 6-7 çerçevelik bir koloni düzenini görmek ve ondan sonra konulacak olan taze kabartılmış çerçevede de bunun yumurta performansını ancak izlemek mümkün olabilir. Bu şekilde takip edersek arkadaşlar bir sıkıntı yaşamayız. Kimseye de vebal altında, itham altında kalmaz arkadaşlar. Bereketli olsun.